Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle Add-on tanıtımlarının yeni bir bölümündeyiz. Bugün sizlerle tankla savaşacağız. Ama ondan önce oyun modumuzu hemen sıfır alalım. Game mode 0. Bakın. Cadı olduğu için saldırmıyor bize normal bir şekilde. Öldü. Bu kadar kolay olacağını ben de beklemiyordum. Herhalde bir sebebi vardır. Hiç bilemiyorum. Game mode'a geçelim. Ya da onun yerine videoyu bitirip ben videoyu bitirme moduna geçeyim. Siz de like atma moduna geçin. Biraz kısa oldu biliyorum çünkü tahmin ettiğimden daha farklıymış. Görüyorsunuz, grafikleri çok güzel ama iksir atıyor. Aynen böyle. Hoşça kalın ve bay bay.